Wita T V'den herkese selamlar. Ben Nevzat. Bugün videolara gelen yorumları okurken bir tane yoruma rastladım. Ve gerçekten içim burkuldu. P U B G Lite diye bir oyunun varlığını unutmuşum ben. Hemen o yorumu size göstermek istiyorum canlar. Hatırlarsanız bir video yapmıştım. P U B G, P U B G Lite'e desteğini kesti diye. Maalesef o günden beri P U B G Lite'e bir güncelleme gelmedi. Ama yorumlarda gezerken, yorumları okurken bir yorumla karşılaştım. İleride bir gelişme olursa ileride videolarını yapmaya devam ederim demiştim hatırlarsanız. Sözümü alıntılamış ve ve olmadı. Güle güle en sevdiğim P U B G oyunu demiş. İnanır mısınız, yüreğim burkuldu gerçekten. Ve bugün P U B G Lite oynamaya karar verdim. P U B G Lite'e gireceğim ve neler aynı kalmış, neler değişmiş bir bakacağım. İnsanlar oyunu bırakmışlar mı? Hala devam ediyorlar mı? Hileler ne durumda? Oyun hala eskisi kadar keyif veriyor mu? Hepsine bakmak istiyorum tekrardan dostlar. Eğer P U B G Lite oynamaya hala devam edenleriniz varsa bu videoya beğeni bırakın. Kendinizi belirtebilirsiniz. Ben de sayınızın çokluğuna göre ilerleyen günlerde P U B G Lite içeriklerimi belki birazcık sıklaştırabilirim. Belki daha çok P U B G Lite içeriği yükleyebilirim kanala. Abi öncelikle baktığım zaman oyun bulma süreleri çok acayip abartılı değil. T P P için söylüyorum. T P P'de P U B G Lite tutmadı zaten. T P P oynuyor herkes genellikle. T P P'de bir kişilik squad Erangel oynamak istiyorum ben. Evet canlar, paraşütümüzü açtık. Roza'ya doğru hızlıca bir iniş yapmaya çalışacağız. Bayağı bir gelen var. Bot yok galiba oyunda. Gerçekten bot olmayışı ilginç. Yoksa müthiş olur abi. Nereye kardeş? Ha nereye? Şu binada. Yakında da var. Burası hiç iyi bir yer değil derken. Evet canlar, şu anda Pochinki'ye doğru inmeye çalışıyorum. Bakalım kaç kişi gelecek? Bayağı bir kişi var. Bu arada bundan önceki oyunlarda full one man squad oynuyordum. Bu sefer squad, bu sefer e, soloya çektim. Çünkü one man squad'da daha pişmem gerekiyor birazcık. Oyunu unutmuşum bayağı bir. Bayağı bir var Pochinki'de bu arada. Pochinki boş değil, bayağı bir var. Ya o kadar yer içerisinde o evimi buldum be güzel kardeşim ya, girecek. Buraya girdi.
Tamam gitti. Bu seviye üç kaskı alabilirim ondan bu arada. Fuck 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 fuck. Aha. Oradaymış. Ama bu başka olabilir ya. Evet o başkaydı. Bizim amcaoğlu çatıda hala. Yalnız buradan arkalanabilirim ben. Aha. Adam niye zıplıyor oğlum? Manyak mı bu? Kafası güzel herhalde. Mehmet ne yapıyorsun oğlum? Aha. Ali ne yapıyorsun Ali? Nereden çıktın? Adam sandım lan şeyi. Abi Kar doksan sekiz öyle her yerde kullanmayın. O adam bana niye ölmek istedi öyle? Beni tanıyor muydu? Ne yapıyordu anlamadım ki ben. Oğlum sen kimsin? Manyak mısın? Ne yapıyorsun? Bota bak, manyak mıdır nedir anlamadım ki. Şimdi gencolar şöyle dolanmam gerekiyor benim buradan. Adama çukur arazi bulup adamdan kaçacak bir çukur arazi. Ama alan geliyor işte. Bak o bagili çıkmış, gördünüz mü? Benim önüme çıkmaması lazım o adamın o arabayla. Aldım bir tekerini daha, gidemeyecek şimdi araba. Kanka seni alan dışında ölüme terk ettim, hakkını helal et. Normalde böyle kalleşçe savaşmam ama seni çıkartmayacağım alana.
Hop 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 hop. Bomba atma, bomba atma. İyi at lan. At bomba at. Arabamı uçurdun. Terbiyesiz herif. Tebrik ederim seni. Lan. Yeterli olsun. Evet canlar, uzun zaman aradan sonra pubg Lite oynadım. Birazcık yeteneklerimi kaybetmiş olsam da, birazcık kolsuzlaşmış olsam da oyun oynadıkça oyunun doğasına tekrardan alışabileceğime inanıyorum. Oyun hala çok keyifli abi. Bot yok denecek kadar az. Bir tane mi ne bot vurduk yani. üç dört maç attım, bir tane bot denk geldi. O da soloda denk geldi. Ona rağmen solo oyunları çok hararetli geçiyor. Aksiyonun hep içerisindeyim. Aksiyonsuz iki dakika geçirmedim oyunda. Gerçekten pubg Lite bence hala oynanabilir durumda. Oyunu bırakanlar varsa, bak hileye de denk gelmedim mesela. Bu da artılardan bir tanesi. Oyunu bırakanlar varsa bence başlayabilirler abi. pubg Mobile oynamaktan, yani bilgisayar bilgisayardan oynayanlar için söylüyorum. pubg Mobile oynamaktan çok çok daha keyifli. Ve çok çok daha adrenalin dolu abi. En azından kolunla oynuyorsun oyunu. Evet, bu videoya eğer pubg Lite videoların devamının gelmesini istiyorsanız bu videoya kocaman like bırakın canlar. Ben de kaç kişinin hala pubg Lite oynayıp oynamadığını bu sayede öğrenmiş olayım. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın, sağlıcakla kalın.